Turgay abi, biliyorsun geçen dünyanın en güçlü bilgisayarı diye bir video yayınlamıştık. Ve bu bilgisayarı da mağazamızda gelip inceleyebilirsiniz demiştik. Şimdi biraz mağazadan video çekelim dedik. Bu bilgisayar dünyanın en güçlü bilgisayarı diye videosunu çektiğimiz bilgisayar Threadripper elli dokuz doksan beş W X işlemcili, iki yüz elli altı gigabayt RAM'li, üç tane üç bin doksan ekran kartıyla gerçekten muazzam bir bilgisayar. Boyutu da son derece küçük, yani iyi kötü kameradan görünüyordur. Bunun neresine üç bin doksan koydunuz diye bir soru soran arkadaşlarımız oldu. üç tane üç bin doksanı nasıl koydunuz gibisinden. Ya da bu işlemciyi nasıl soğutuyorsunuz diye. Gerçekten bu işlemci muazzam bir işlemci. üç yüz watt arkadaşlar, iki yüz seksen watt, üç yüz watt'a yakın bir e, termal e, güç harcaması var. Dolayısıyla gerçekten e, kolay soğuyan bir işlemci değil ama yine bizim Ayaz soğutma sistemi bu işin üstesinden son derece rahatlıkla geliyor. Bundan iki tane var arkadaşlar mağazamızda. Turgay abi, o iki bilgisayarı zaten aynı bilgisayar olduğu için e, kısa geçelim. Merak eden arkadaşlara istersen arkadan üç tane üç bin doksanı e, çıkışlarıyla göstermeye çalışabilirsin. Bir de bunların minik kardeşi var. O da e, aslında yine üç tane üç bin doksan. Neyi minik? Bunun işlemci grubu biraz daha minik. Normal bu Ryzen serisi. Ryzen serisinde de Ryzen dokuz dört bin dokuz yüz elli X'e kadar oluyor. Buradaki demo, demo ürünümüz beş bin dokuz yüz X. Yine üç tane üç bin doksan var. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar bellekli seçeneklerimiz var. Ee, bu da yine gerçekten hani görenleri hayrete düşüren bir bilgisayar. üç tane üç bin doksan şu an içeride çalışıyor ve son derece de ufak. E, hatta daha ufak. Şöyle yan perspektiften de gösterebilirsin. Bir sonraki bilgisayarımız da e, R O G serisi diye geçiyor. Bunda çift ekran kartı oluyor. Yine güçlü işlemciler var. Bunun yedi bin dokuz yüz elli X'lisi de var, beş bin dokuz yüz elli X'lisi de var. Burada şu an sergilenen beş bin dokuz yüz elli X. E, çift üç bin doksan, çift üç bin seksen, çift üç bin yetmiş gibi seçenekler var. Şu an burada sergide olan çift üç bin seksen. İşlemcisi biraz güçsüz yine. E, RAM yüz yirmi sekize kadar çıkıyor. İşlemcisi elli dokuz elli X'li var, yedi bin dokuz yüz elli X'li var arkadaşlar. Bu serinin tıpatıp aynısı. Modelleri değişik biraz ama R O G serisi diye geçiyor bizde. Bir de son e, bir iki hafta önce çekmiştik bunu. Bu da dünyanın en küçük dört bin doksanlı P C'si olarak neredeyse benim bir karışım kadar yüksekliği var. E, dünyanın en güçlü dört bin doksanlı bilgisayarı diye bir videoda zaten e, tanıtmıştık. Bu da içinde yedi bin dokuz yüz elli X var şu an. dört bin doksan, otuz iki gigabayt RAM var. İstersen buradan da gösterelim. yedi bin dokuz yüz elli X işlemcisi var.
Yine soracaklardır siz bu işlemciyi nasıl soğutuyorsunuz vesaire diye. Girip canlı canlı deneyebilirsiniz arkadaşlar. kırk doksan, e, dört bin doksan ekran kartı. RAM şu an yüz yirmi sekize kadar seçenekleri var. iki yüz elli altıya kadar da seçeneklerimiz olacak. Bu da son derece kompakt bir bilgisayar. Son derece küçük. Hatta buradakilerin içinde en küçük bilgisayar bu. E, fakat son derece yüksek performanslı. YouTube kanalımızda ürünlerimizi inceleyip size tanıtmak istiyoruz. Ama asıl gerçekten merak edip gerçekten gelip burada kullanmak isterseniz daha fazla aydınlanabilirler. Ee, burada elimizden gelen bilgiyi de kendilerine aktarmaya çalışırız. Ama son derece rahat bir ortam, neredeyse bir ev rahatlığında gelip istedikleri bilgisayarı, merak ettikleri soruları sorabilirler, istedikleri bilgisayarları kullanabilirler. Burada olmayan bir bilgisayarımıza merak ediyorlarsa, daha önceden randevu sistemiyle ben şunu şunu görmek istiyorum derlerse o bilgisayarlar buraya teşhire konuluyor ve gelip onları da kullanabiliyorlar. Bunları bilgilendirmek isteriz. Gerçekten eşi benzeri olmayan bir imkan. Türkiye'de de yok, herhalde dünyada da yoktur. Hem bilgisayarlar çok çok özel, hem de burada olmasa da siz bir bilgisayarı, görmek istediğiniz bir bilgisayarı bizden talep ettiğiniz takdirde biz o bilgisayarı buraya sergiye açıyoruz ve siz gelip bakıyorsunuz. Bunun için de dediğim gibi bir saat sınırı yok, bir şey yok. Yani üç saatte bakabilirsiniz, on beş dakikada bakabilirsiniz. Rahat rahat inceleyip kurcalayabilirsiniz. Bir ev rahatlığında, bir ev ortamında e, çayınızı kahvenizi de ikram edebiliriz. Gelip rahatlıkla e, bilgisayarlarımızı görebilirsiniz. Bugün başka videolar çekmeye çalışacağız. İş yoğunluğu içerisinde biraz zor oluyor. İnceleme videoları çekeceğiz. Yorumlar yapıp şunu merak ediyorum, bunu görmek istiyorum, şunu videoya çeker misiniz derseniz bize de faydalı olursunuz. Size o konuda da aydınlatmaya çalışırız. Hem de bize de malzeme çıkmış olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.